Herkese selamlar arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisiniz umarım. Beni soracak olursanız ben mükemmelim. Arkadaşlar bu arada Kick'te ben yayınlara başladım. Kick Baskhans olarak gelip sizler de katılabilirsiniz. Ve de şu anda yeni bir mod geldi. Bunu oynuyoruz. Ve çok güzel bir mod gelmiş. Nasıl biliyor musun? Burada silahlar ikinci aşamada değişiyor kardeşim, tamam mı? Üçüncü aşamada değişiyor. Dördüncü aşamada değişiyor. Bunları rastgele rastgele alabiliyorsun. Ajan. Her turda farklı bir ajan. Bir tane orb alıyorsun. Tak. Kardeşim ne yapıyor biliyor musun? yüzde elli ultin doluyor. Mükemmel bir, bak gördün mü? Direkt ulti kullan. Anladın mı? Yani çok güzel bir çok güzel bir şey yapmışlar, mod yapmışlar. Baba bunlar ne yapacak? A'ya gidemeyecek. Ben de buraya bakıyorum.
Kapana takıldı. Orada. Tim hazır.
Ben de bunu alıyorum.
Bölge güvenli.
Çok güzel bir mod oğlum, çok güzel. Bak bu sefer de A'ya gidiyoruz. Yani gerçekten çok kaliteli mod yapmışlar ya. Çok eğlenceli. Ve de yayınlara geldiğiniz zaman yayınlarda ne olacak biliyor musun? beş ve beşi modla oynayacağız. Yani gelirseniz Kick başkan babacım yani biliyorsunuz. Yani bunu da bir gelin. Ve de bir abone, like, takip atarsanız buradan çok makbule geçer. Harika güzel olur. Fevkaladenin fevkinde olur yani. Bunu da buradan söyleyeyim. Bak şimdi bunu aldım. Tamam mı? Geldim buradaki orbu da aldım kardeşim. Benim zorba hazır.
Pofuduk tarlası. Göster gücünü ufaklık. Yer gök aynağı. Zorba hedefte. Günlerini göster. Zorba hazır. Ayakta kalan son oyuncu.
Ah, kızdım ama.
Bir düşman kaldı.
Tate, ultim hazır. Sonları geliyor.
Tek tabanca.
Buna mecbur. Ultim hazır.
Ulti hazır. Görüyor musun?
Elinden gelmeyen iş yok be Sage.
Sürekli ultisi hazır. Ben Marshall'ımı alayım bu. Yok. Burada bunu alayım kardeşim. Ben bunu alayım. Brimstone gelmiş. Babacım smoke atıyorsun, içinde bekliyorsun. Brimstone varsa bunu yapacaksın. Çok güzel bir mod. Çok eğlenceli. Yani Valorant'ın şu ana kadarki en eğlenceli modu diyebilirim. Bak Kartopu Savaşı da aynı şekilde çok eğlenceli bir moddu. Bu da aynı şekilde çok eğlenceli mod.
Duman atıyorum.
İyi denemeydi. Ultim hazır.
Görüyor musun? Benim smoke nasıl işe yaradı?
Şimdi baş dibine.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda. Çanta yolda. Daha bitmedi.
Oğlum pompalılarla pompalılarla bım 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 bım. Çok... Bak şimdi jet oynuyorum.
Yarının son turu.
Ben ve jet. Aa, jet oynayanlara bakın şimdi. Şak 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 şak. Bakın şimdi şak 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 şak. Anladın mı? Çok eğlenceli. Kesinlikle oynayın bak. Kesinlikle oynayın. Baba.
Ultim hazır. Bir düşman kaldı.
Ben ve jet. Ben niye gar...
Taraf değiştiriliyor.
Kimse bana ne demiyor lan? O elde operatör de alabiliyorsun diye. Başkan zort olduk. İsmimizin hakkını veriyoruz. Böyle kardeşim. Ya şunu eğilerek atıyorlar ya böyle. Şapalığa koyasım geliyor. Babacığım işte şurası da şuraya koyacaksın ya. Şuraya ya. Şuraya tak ha. Bak eğilerek alıyorum. Anasını satayım ya. Bu kadar da kasma be. Kaybol.
Silahları benim.
Arkayı dolanıyorum. Arkadan. Mi? Mitte mitte. Backside'a geçti. Oğlum oha lan. Bekle bekle bekle. Kaybol. Kaybol.
Saldıranlar kazandı.
<laughs> Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Kendinize çok cici bakın. Allah'a emanetsiniz.